Kıymetli kardeşlerim, hepimiz ölümden ikrah ederiz, ölümü istemeyiz. Ama salih olan kullar vardır, erenler vardır, ölmek isterler. Allahu Teala'ya lika olmak, rastlamak isterler. Niye biz istemiyoruz peki, ikrah ediyoruz? Çünkü dünyamızı mamur ettik, dünyamız için çalıştık, evler sahibi olduk vesaire. Yapmış olduğumuz, satın almış olduğumuz evlerde oturmak istiyoruz. İmar ettik. Ama ahiretimizi harap ettiğimiz için de ahirete gitmek istemeyiz kardeşlerim. Şayet ahirette gözleri kamaştıracak bir cennet misali düşünün. Köşkler, villalar, evlerimiz var ise, her türlü nimetler varsa biliyoruz ki onu göreceğiz. İnsan gitmek istemez mi? Elbette gitmek ister. Dolayısıyla biz ahirete yatırım yapmadığımız için, ahiretimiz harap olduğu için, dünyayı mamur etmeye çalıştığımız için asıl ahirete gitmek istemiyoruz kardeşlerim. Allah ahiretini mamur eden kullarından eylesin.